Kırbaç mıdır, kırba mı yollarda taşıdığım bilinmez. Kamçılar mı yoksa su mu verir sezilmez. Mavinin içinde kaybolan bir serzeniş, dalgaların kıyıya çarpışındaki gibi hoyrat. Bulutların dağ eteklerini süpürüşü gibi yumuşak. Nedir içimdeki bilinmez. Bin bir doğruya esir ışık gibi, ruh pencerelerim kilitli. Tek nokta çok noktaya, çoğu da bir doğruya gebe. Boşluk döner aynı yörüngede. Yörünge sabit, bakış tutsak. Kıvranır, can çekişir, dinlenmez. Uçmaz, sürünür gözlerim. Batmaz kimseye, içimdedir büyük diken. Bir ruhuma batar, bir içimi çizer. Diken benim, incinen ben. Nereye bu yaslanış? Ebedden kaçış neden? Rüya alemi neden ve nereye? Uyanış neden? Gökyüzü alabildiğine nem yüklü, kirpiklerim savunmada nafile. Gözlerimi almış bir sel.
Seslen yüreğim, anlat derdini, anlat bari yalnızca kendine. Kendini yalnız gören, gerçeği görmeyen benliğine. Anlat ki yalnız değilsin. Anlat ki kimse yalnız değil. Dünya kimsesiz değil. Sen yalnız değilsin. Rabbin seninle. Anlat, anlat. Duyur sesini. Ne olur yüreğim, kamçı olma artık. Kırba ol. Doyur sinemde duran susamış benliğimi. Doyur sinemde duran susamış benliğimi.